Merhaba.
Hayırdır inşallah.
Nasılsınız?
<laughs> Gündüz gündüz ne oluyor?
Biraz muhabbet edelim dedik. Nasılsınız?
Peki, iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen konserle başlayalım. Geçtiğimiz hafta çok güzel bir Kuruçeşme.
Evet. Çok güzeldi. Kuruçeşme Arena konserimiz. Çok özlemişiz tabii. 1,5 sene oldu konser vermeyeli. Kavuştuk yani birbirimize.
Orada da kısa bir klip çekimi gibi bir şey oldu, bir şarkı hep beraber.
Evet, orada diskoteye klip çekememiştim ben bu işte koronadan dolayı. O yüzden Irmak Altıner konserden böyle bir klip yaptı diskoteye. İyi oldu o da.
Tatil de yaptınız. Nasıl geçti tatil sezonu, yaz ayı?
Tatiller biraz kötü geçti. Moralimiz çok bozuk.
Evet.
Yani bu yaz bence herkes için çok zor bir yazdı. Bir yaz gibi geçmedi yani. Tam böyle hani biraz rahatlayacağız, nefes alacağız. O kışın zorluğu geçecek derken yazın da çok zor zamanlar geçirdik. Ama hep beraber üstesinden geleceğiz.
Tatil demişken bu çıkan fotoğraflarla ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Her sene sizin tekneyle alakalı bir fotoğraflar çıkıyor artık.
Evet. Evet, biz mutlaka...
Bir büyü mü var o teknede?
<laughs>
Yani <laughs> 3 yıldır
Her sene bir skandala imza atıyor o tekne.
Evet, evet. Yani herhalde teknenin öyle bir özelliği var. <laughs> Aa, yok, hayır.
satmayı düşünüyor muyuz? <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.